Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni devlet.
Biz şimdiye kadar dinsiz ve İslamiyet'e lakayt olmakla itham edildik. Fakat bu ithamlara rağmen Peygamberin son arzusu, yani mukaddes toprakların daima İslam hakimiyetinde kalmasını temin için hemen bugün kanımızı dökmeye hazırız.
Cetlerimizin Selahaddin'in idaresi altında uğrunda Hristiyanlarla mücadele ettikleri topraklarda yabancı hakimiyeti ve nüfuzunun altında bulunmasına müsaade etmeyeceğimizi beyan edecek kadar bugün Allah'ın inayetiyle kuvvetliyiz.
yetmiş iki milleti bir araya getirip kardeş yapan bir Mustafa Kemal, dinsiz, bu milleti paramparça etmek isteyenler Müslüman, hayır!
İşte bu haykırış bir asırlık Haçlı projesini tarihin çöp sepetine attı. Çeyrek asırdır gerçek Mustafa Kemal'i anlatan Profesör Doktor Haydar Baş, onu dinsiz göstermeye çalışanların bütün oyunlarını bozdu ve Atatürk'ü yeniden milletiyle buluşturdu. Bu toprakların yetiştirdiği en önemli mütefekkirlerden olan Attila İlhan, Hangi Atatürk isimli eserinde şu önemli tespiti yapar? Mustafa Kemal'in en büyük talihsizliği, onu savunmaya kalkışanların yanlış adamlar olması. Ölümünden kısa bir süre önce Profesör Doktor Haydar Baş için o ulusal hareketin merkezidir diyen rahmetli Attila İlhan, aslında Atatürk'ü en iyi anlayan ve savunan doğru adamı da işaret ediyor. Yanlış adamların anlattığı Atatürk dine karşıydı, soyu tartışmalıydı, askerliği ve devlet adamlığı olduğundan fazla büyütülmüştü, hatta o ajandı. O yüzden bu Atatürk on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde öldü. Buna karşılık doğru adam Profesör Doktor Haydar Baş'ın anlattığı Atatürk, samimi bir dindarlığın da ötesinde tasavvufta Kutbul Aktab diye vasıflandırılan tasarruf sahibi bir veli, hem ana hem baba tarafından soyu Ehli Beyt'e dayanan bir peygamber torunu, tarihte eşi görülmemiş zaferlere imza atan eşsiz bir komutan ve milletiyle omuz omuza verdiği milli mücadeleden sonra çok kısa sürede bütün dünyaya örnek atılımları gerçekleştiren, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran dahi devlet adamı Atatürk'tü. İşte bu Atatürk bugün on Kasım iki bin on yedi'de hiç ölmemecesine yeniden doğdu. Hoş geldin Atatürk. İşte Profesör Doktor Haydar Baş'ın muhteşem eseri Hoş Geldin Atatürk'te anlatılan gerçek Mustafa Kemal. O, soyu Ehli Beyt'e dayanan seçilmiş bir insandı.
Araştırmalarımız Seyyid bir Ali Rıza Efendi ve Mevlana'nın hocası Şems-i Tebrizi'nin soyundan gelen bir Zübeyde Hanım ortaya çıkardı. İmam Rıza'nın torunlarından olan Atatürk'ü zafere götüren güç, Ceddi İmam Ali'nin ona olan manevi desteğidir. Yokluk içinde gerçekleştirilen Kurtuluş Savaşı'nda elde edilen zafer, ancak böyle bir Allah dostunun eliyle gerçekleştirilebilirdi. Kimin ailesinde bu kadar mübarek bir soy var ve kimin ailesi hakkında bu kadar ağır itham ve iftiralarla karşılaşırsınız? Yapılanlar Mustafa Kemal'le Ceddi İmam Ali arasındaki bağı kesme gayretinden başka bir şey değildir. O, Molla Zübeyde'nin Mustafa'sıydı. Molla Zübeyde, hasta yatağında dahi olsa büyük bir ihtimamla Atatürk'ü kabule hazırlanırdı. Saçlarını taratır, işlemeli başörtüsünü örter, Makedonyalı gelinlik kızın zengin çeyizinden kalmış oyalı bürümcük gömleğinin üzerine ipekli entarisini giyerdi. Molla Zübeyde Atatürk'e Mustafa'm diye hitap ederdi. Yine böyle bir ziyaret esnasında Atatürk anasının elini öptü. Oğluna elini uzatırken coşkun sevgisinin gözlerinde toplanan bütün ifadesiyle Atatürk'ü bağrına basmak istiyordu. Onu kucakladıktan sonra aziz Türk milletine eşsiz bir halaskar kahraman veren ana olmak itibariyle gururlanmalıydı. Fakat öyle olmadı. Bahtiyarlığı gülen ve şirin yüzünden okunurken o büyük Türk anası kolları arasından uzaklaşan ciğerparesinin eline sarıldı. Atatürk, "Ne yapıyorsun anne?" dedi, elini çekmek istedi. Zübeyde Ana sükunetle ve kati bir ciddiyetle, "Ben senin ananım. Sen benim elimi öpmekle bana karşı olan vazifeni yapıyorsun. Fakat sen vatanı ve milleti kurtaran bir devlet reisisin. Ben de bu aziz milletin bir ferdiyim ve onun tebaasıyım. Elini öpebilirim" cevabını verdi. Rahmetli Rauf Orbay son yıllarında eski Terakkiperver Cumhuriyet Partisi paşalarıyla toplantısında şunu demişti. Eğer hiçbirimiz olmasaydık Atatürk yapılanı yine yapardı ama o olmasaydı hiçbirimiz yapamazdık. O ölümü göze alan bir komutandı.
Sivas Kongresi'ne giderken eşkıyalar tarafından yolu kesilen Mustafa Kemal, yanındakilerin korku ve çaresizliğine meydan okurcasına şöyle der. Otomobilin birinde hafif mitralyözlerimiz var. Osman Bey ve birkaç arkadaş mitralyözleri ateşe hazır bulundurarak önden ilerlesin, bizim arabalarda kendisini takip etsin. Etraftan gelecek ateşlere ehemmiyet vermeyerek otomobillerimiz bütün süratleriyle ilerlerler. Fakat önümüze eşkıya çıkar ve yol kapatılmış olursa o zaman da hemen otomobillerden atlayarak ve derhal birer mevzi edinerek mukabil ateşe başlarız. Müsaademe sonunda ya yolu açmaya muvaffak oluruz yahut da ölürüz. Ancak tavsiyem şudur ki böyle bir hal vukuunda aramızda yaralanan ve ölenler bulunursa onlarla asla meşgul olmayacağız. Sağ kalanlar için tek kişi dahi olsa hedefi Sivas'a ulaşmak teşkil edecektir. O, bağımsızlık benim karakterimdir diyen liderdi. Neredeyse bütün yönetici ve ileri gelenlerin Amerikan mandası ve İngiliz himayesini çözüm olarak gördüğü bir ortamda o, ahmaklar memleketi Amerikan mandasına, İngiliz himayesine terk etmekle kurtulacak sanıyorlar. Kendi rahatlarını temin etmek için bütün bir vatanı ve tarih boyunca devam edip gelen Türk istiklalini feda ediyorlar diyerek bağımsızlıktan asla vazgeçmeyeceğini ortaya koyuyordu. O, imanlı milletin imanlı komutanıydı. Askeri dehasının yer aldığı eserlerde nedense milli mücadelede canıyla ve malıyla Mustafa Kemal'in yanında savaşan, gittiği yerlerde kendine destek olmak için ondan önce kürsüye çıkarak söz alan, ilk mecliste milletvekilliği yapan, hülasa, savaşı ve zaferi paylaşarak genç cumhuriyetin ilerlemesinde Mustafa Kemal'le omuz omuza gayret eden din adamlarını göremezsiniz. Halbuki milli mücadelede onunla beraber hareket eden din adamlarını ele almak ve Ehl-i Beyt soyundan gelen Mustafa Kemal'in hayatının içine dahil etmek gerekir. Zira onlar Yunan işgaline gavur çizmesi altında ezilmemek için tepki verirken, dindar ve şerefli bir Müslüman Türk komutanla beraber hareket ettiklerinin bilincindeydiler. O, cihat Müslümanıydı.
Herhalde askerlerimizin ruhunu kazanmak bizim için bir görev olduğu gibi, öncelikle onlarda bir ruh, bir emel, bir kişilik yaratmakta Allah'tan ve Medine-i Münevvere'de yatan Cenab-ı Peygamber'den sonra bize düşüyor diyen Atatürk, emrindeki askerine vatan savunması ruhunu kazandırmasını dahi Allah'tan ve Hazreti Peygamber'den sonra kendilerine verilen kutsi bir vazife kabul etmektedir. Ancak dinine ve dindaşına samimiyetle bağlı olan bir asker canını bu uğurda kahramanca feda edebilir. Askerliğe, vatan müdafasına bakışındaki nükte hangi dinsizlikle izah edilir? Karşınızda vatan sevgisi imandandır hadisinin muhatabı, iman dolu göğsüyle cepheden cepheye koşan bir kahraman duruyor. Onun ben cihat Müslümanıyım sözündeki nüktede askerliğe olan bu bakış açısıdır. O, dini istismar edenlerle savaştı. Hayatı boyunca Allah lafzını, Kur'an'ı, duayı eksik etmeyen Atatürk'ün, dindar gözükenlere karşı takındığı tavır, aslında İslam dininin muhafazası içindir. Böyle adi ve sefil hilelerle hükümdarlık yapan halifeler ve onlara dini alet yapmaya tenezzül eden sahte ve imansız alimler tarihte daima rezil olmuşlar, tevzil edilmişler ve daima cezalarını görmüşlerdir der Mustafa Kemal Atatürk. O bu beyanlarıyla gerçek din alimleriyle din istismarcılarını, dini siyasete alet eden dincileri ayırmaktadır. Yine şöyle der: Tarihimizi okuyunuz, dinleyiniz. Görürsünüz ki milleti mahveden, esir eden fenalıklar hep din kisvesi altında küfür ve melanetten gelmiştir. Onlar her türlü hareketi dinle karıştırırlar. Halbuki elhamdülillah hepimiz Müslümanız, hepimiz dindarız. O milletin meclisini dualarla açtı. Mustafa Kemal'in meclisin açılmasından iki gün önce bütün vilayetlere gönderdiği telgrafta, Allah'ın lütfuyla Nisan'ın yirmi üçüncü Cuma günü Cuma namazını mütakip Ankara'da Büyük Millet Meclisi açılacaktır. Büyük Millet Meclisi'nin açılış gününü Cuma'ya tesadüf ettirmekle o günün kutsallığından istifade edilecek ve bütün muhterem mebuslarıyla beraber Hacı Bayram Veli Camii Şerif'inde Cuma namazı eda olunarak Kur'an'ın ve namazın nurlarından da feyz alınacaktır.
Namazdan sonra sakalı şerif ve sancağı şerif alınarak meclisin toplanacağı yere gidilecektir. Meclise girmeden evvel bir dua okunarak kurbanlar kesilecektir. üç. Mukaddes ve yaralı vatanımızın her köşesinde bugünden itibaren aynı surette Hatmi Şerifler ve Buhari Şerifler okunmasına başlanarak Cuma günü ezandan evvel minarelerde salavat-ı şerife okunacaktır. Birinci meclis, dualarla ve çoğunluğu hoca milletvekilleriyle açılmıştır. Meclis hakkında bilgi veren çok az yazar bu kısmı kaleme alır. Oysa Mustafa Kemal'in genç cumhuriyet dönemlerinde yanında kendisi gibi dindar vekiller yer almıştır. Siz bu kadar din aliminin, Sarıklı Hoca'nın mecliste yer almasını, fikir beyan etmesini, söz sahibi yapılmasını imandan başka bir şeyle ifade edemezsiniz. O, egemenliği saraydan alıp milletine veren liderdi. Mustafa Kemal Paşa, Cumhuriyeti şöyle tarif eder. Cumhuriyette son söz millet tarafından seçilmiş meclistedir. Millet adına her türlü kanunları o yapar, millet egemenliğini devletin idaresine katılmasını ancak zamanında oyunu kullanmakla sağlar. Böylelikle tek kişinin hakimiyeti tamamen sona ermiş ve milli irade devreye girmiştir. Atatürk, gençlik dönemlerinden itibaren padişahın ve etrafındakilerin umursamadığı, ezilerek ve fakir bir şekilde yaşam mücadelesi veren halkı gözlemlemiş, dini emellerine alet ederek cahil halkı kullanmalarını reddetmiş ve Kurtuluş Savaşı'na giden süreçte ülkeyi işgal eden güçlerle işbirliğine giden sarayı kabul etmemiştir. Bunun yanında karşımızda Ehl-i Beyt soyundan gelen bir lider var. Atatürk'ün padişah ve saltanatta olan yetkileri kendinde toplamak yerine millet egemenliğine devretmesinde İslam terbiyesinin etkisi vardır. O, Lozan'da Türkiye'nin tapusunu alan liderdi. Bir Bektaşi olan Atatürk, tıpkı Hacı Bektaş gibi etnik kimlikleri İslam potasında eritmiş ve etnik ayrım yapmadan Müslüman olanların Türk olduğu bir kimlik ortaya çıkarmıştır. Malum, Hacı Bektaş'ın Anadolu'ya geldiği dönemlerde burada Keldani, Yezdani, Türk, Kürt vesaire etnik kimlikler mevcuttu. O, İslam hamuruyla yoğurarak burayı Türk ve Müslüman hale getirmiştir. Mustafa Kemal'in Lozan'da azınlık olanlar sadece gayrimüslimlerdir ayrımı da hünkârın geleneğinin devamıdır, Anadolu Birliği'nin de anahtarıdır.
O, hilafeti koruma altına alan devlet adamıydı. Atatürk, saltanatı kaldırmış ancak hilafete dokunmamıştır. Gerek saltanat ve gerekse halifeliğin kaldırılması, tek kişide toplanan egemenliğin sona erdirilmesi maksadıyladır. Halifeliğin bir şahsın temsilinde bulunması kaldırılmasıyla sona ermiştir. İlan edilen cumhuriyetle egemenlik millete geçmiş, hilafet de tek kişiye ait olmaktan çıkarılarak cumhuriyetin ve hükümetin şahsında koruma altına alınmıştır. Bunun ispatı Atatürk döneminde üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte çıkartılan dört yüz otuz bir sayılı hilafetin ilgasına ve Hanedan-ı Osmaniye'nin Türkiye Cumhuriyeti Memalik-i Haricine çıkarılmasına dair kanundur. Bu kanunun birinci maddesi şöyledir. Halife halledilmiştir. Hilafet, hükümet ve cumhuriyet mana ve mefhumunda esasen mündemiç olduğundan hilafet makamı mülgadır. Mündemiç, varlığın içinde bulunan, varlığın yapısına karışmış olan demektir. Yani hilafet tamamen kaldırılmamış, meclise ve cumhuriyete ait olarak bırakılmıştır. O, İmam Ali'nin elinin üzerinde olduğu peygamber torunu Mustafa Kemal. O, Selanik Meydan dedesi Kutbul Aktab Mustafa Kemal. O, elinde kırbacıyla ordunun en önünde ben size ölmeyi emrediyorum diyerek Çanakkale'de destan yazan Mustafa Kemal. O, büyük taarruzda, Ya Rabbi sen Türk ordusunu muzaffer et. Türklüğün, Müslümanlığın düşman ayakları altında esaret zincirinde kalmasına müsaade etme duasıyla tıpkı Ceddi Muhammed Mustafa'nın Bedir'de yaptığı gibi Allah'a yakaran Mustafa Kemal. O, tüm servetini Türk milletine bağışlayan ve beni milletim bakar diyen Mustafa Kemal. O, her mektubunda, her konuşmasında Allah'ı zikreden Mustafa Kemal. O, Kur'an'ı en doğru şekilde tefsir ettirerek Allah'ın kitabına hizmet eden Mustafa Kemal. O, bulunduğu her ortamda Kur'an'ı ezberden okuyan ve tefsir eden ilim sahibi Mustafa Kemal. O, minbere çıkıp hutbe irad eden İmam Mustafa Kemal. O, ne mutlu Türk'üm diyene derken, ne mutlu Müslümanım diyeneyi murad eden Mustafa Kemal. O, sağ elim Ankara'da Mustafa Kemal'in üzerindedir diyen Peygamberimizin tasarrufuna mazhar olmuş Mustafa Kemal.
O, onlar, takva sahipleri, meleklerin selam sizin üzerinize olsun, yapmış olduğunuz iyi işlere karşılık cennete girin diyerek, iyilikle canlarını aldıkları kimselerdir ayetinin muhatabı olarak, son nefesinde Hakk'a ve aleyküm selam sözleriyle yürüyen Mustafa Kemal. Ve o Mustafa Kemal'i bir asırdır ilk defa böyle anlatan, on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde bedeniyle beraber ruhu da gömülen Atatürk'ü, on Kasım iki bin on yedide yeniden milletiyle buluşturan Hoca Atatürk'e selam.
Bizi bu sahneden, Anadolu yaylasından çıkarmak istiyorlar. Gece gündüz çalışıyorlar. İçimizde maalesef ajanlar elde ediyorlar. Allah milletin ayağı tökezlendiği, tam düşeceği zaman onların içinden, kendi içinden, kendilerinden olan bir insanı gönderiyor. Mustafa Kemal Atatürk'ü gönderiyor. Mustafa Kemal mümin Müslüman bir insandır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuranlar Müslümanlardır. Atatürk ben cihat Müslümanım diyen adam. Yeni bir güneş doğuyor. Bağımsız Türkiye güneşi doğuyor. Mustafa Kemal'in güneşi doğuyor. Mustafa Kemal'in güneşi, bağımsızlık güneşi. Bağımsızlık benim karakterimdir diyen Mustafa Kemal'in güneşi doğuyor. O asker Mustafa Kemal, buradaki hoca Mustafa Kemal.
Profesör Doktor Haydar Baş diyor ki, bundan sonra söz milletindir. Millet, Atatürk'ün emir ve direktifleriyle ayağa kalkar. Tam bağımsızlık ve ekonomik gelişme için bir ve beraber olarak hiçbir baskıya boyun eğmeden kurtuluşu seçerse, ne mutlu Türk'üm diyene diyebilirse, gelecek bizimdir. Atatürk de diyor ki, bugün günün ağardığını nasıl görüyorsam, uzaktan bütün şark milletlerinin uyanışını da öyle görüyorum. Şarktan şimdi doğacak güneşe bakınız.